Evet arkadaşlar, sağlıklı, bereketli, huzurlu günler dileyerek bugün şöyle tavuklarımı arkadaşlar, geçen dumbul yemeğini yaparken de bahsetmiştim. Ben bütün tavuklardan böyle budunu, kanadını da şu şekilde kesip ayrı ilave bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar, biriktirip ortalarında küçük parçalar yapacağım yemeklerde kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tavuklarımı biraz bekletip terbiyeleyeceğim. Şöyle kaymağım arkadaşlar, sütün üstünün kaymağını böyle buzluğa biriktiriyorum. Kimyon, zencefil, kekik, sarımsak rendeleyip arkadaşlar, tuzumuz, karabiberimiz, salçam bir buçuk yemek kaşığı, biraz da acı biber salçası ilave ettim arkadaşlar. iki yemek kaşığı unla birlikte tavuklarımızı terbiyeleyelim. Biraz beklesin. Bekledikten sonra patateslerimi de aynı bu şekilde baharatlarla yapıp üzerine bir litre kadar suyu ilave edip veya biraz daha fazla üstü batasıya fırına sürüp pişireceğiz arkadaşlar. Bu arada da destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. İzlenme oranını da artırırsak inşallah çok memnun olurum arkadaşlar. Buradan herkese de çek tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.